Şimdi arkadaşlar size soruyorum. 8 saat boyu çalışıp 10.000 lira almak mı? Yoksa otelin en az çalışan insanları yeni başlasanız bile maaş alıyorsunuz. Yeni başlasanız bile. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere para kazandıracağım. Dur ya bu. Sevgili izleyiciler, bildiğiniz üzere Türkiye sınırları içerisinde yaşamak biraz zor. Çünkü paramızın bir değeri yok ve asgari ücret düşük. Size turizmin bilinmeyen bir bölümünden bahsedeceğim. Genel olarak turizmde çalışmak çok güzel bir şey. Hiçbir masrafınız yok. Bu arada otel içerisinde kalan, yani 8 saat çalışmayan insanlardan bahsediyorum. Bu bölüm gerçekten mükemmel bir bölüm. Arkadaşlar bu bölüm nedir? Ses ve ışık. Bu yaz bir otelde çalıştım ve erkekler için çalışabileceğiniz en güzel iş. Çünkü ses ve ışık diğer bütün departmanlara göre, animasyon da dahil, en rahat ve hani izleyen kısım. Mesela otelde animasyoncular hep böyle özenilir. Ya işte şuna bak, hep eğleniyorlar, gülüyorlar. Birçok ayrıcalık normal çalışanlara göre animasyonculara tanınır. 8 saat çalışanlar hep özenir o animasyonculara. Ama animasyoncular da ses ışığa özeniyor. Çünkü arkadaşlar animasyoncular tamam eğleniyorlar. Sosyal olarak çok fazla aktif oluyorlar. Ama ses ışıktan daha fazla çalışıyorlar. Zaten göz önündeler. Hani sabah kalkıyorlar mesela, işte havuzdaki insanları selamlıyorlar falan. Bu şekilde onların işleri başlıyor ve gece 12'de dans ederken bitiyor. Evet, keyifli, eğlenceli ama uzun vadede zaten aranızda animasyonculuk yapanlar varsa bilirler, çok yorucudur. Ve bazı insanlar bir süre sonra animasyon yapmayı bırakabilir. Ama ses ışıkta öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu da gene aslında şunu da belirtmem lazım. Her otelden otele değişir sisteminiz. Benim çalıştığım yer bir Alman oteliydi ve mesaimiz 3'te başlıyordu. 1,5 saat falan hoparlörleri taşıyorsun, kuruyorsun. Ondan sonra 4.30'da odana çıkıyordun. 6.30'da tekrar geliyordun. 6.30-7 arası. Ama genel kurulum işlemini yaptığın için 3'ten 4.30'a kadar kurduğun için ondan sonrasında hiçbir şey yok. Oturuyorsun, işte mini disco varsa onu yaptırıyorsun. Müzik çalıyorsunuz yani. Şarkılar hazır oluyor. Daha sonrasında eğer DJ'seniz DJ performansı sergiliyorsunuz. Ama DJ değilseniz mesela, DJ'lik konusunda kendimi geliştirmek istemedim. Çünkü keyfim çok yerinde.
Yani işimi yapıyordum. Ben biraz daha fazla amelelik yapıyordum DJ'lere göre ama onlar performans yaparken ben takılıyordum. Saat 12 gibi akşam bitince hoparlörleri tekrar kaldırıyorsunuz. Yaptığınız iş bu. Gene ekstra şeyler olabilir. Ekstra işler çıkabilir. Bir şey ihtiyaç olur, gidersiniz alırsınız ama temel olarak sistem bu şekilde. Otelin en az çalışan insanları ses ışıkçılardır. Sezon başında ve sezon sonunda ağır amelelik yaparlar ama sezon boyunca oturdukları yerden para kazanırlar. Ve Alman otellerinde şöyle bir şey daha vardı. Mesela animasyoncular birden fazla kişi kalırken ben tek kişi kalıyordum. Şimdi arkadaşlar size soruyorum. Bir kafeye gidip 8 saat boyu çalışıp 10.000 lira almak mı? Yoksa böyle bir rahat yaşantı içerisinde hani alkolünüz sınırsız. Ya çalıştığınız yer bir kere çok güzel. Yani tatil yeri, tüm insanlar pozitif, sıcak memleket. Eğer sana o imkan verilirse tek kişi kalıyorsun. Günde çok az çalışıyorsun ve belki de videonun en kritik noktası, en önemli kısmı, yeni başlasanız bile 16.000 TL maaş alıyorsunuz. Yeni başlasanız bile. Eğer uzmansanız, yani bir iki yıl tecrübeniz varsa 20.000 lira. Bu işin sınırı yok. Peki bu işleri nasıl bulacaksınız? Nasıl kabul edileceksiniz? Bazı WhatsApp ve Telegram grupları var ses ve ışık üzerine. Burada otelin ses ve ışık şefleri oluyor ve bu işe meraklı çalışanlar oluyor. Herkes kendi ilanını paylaşıyor. Çalışmak isteyenler iletişime geçiyor ya da sizinle iletişime geçiyorlar. CV isteyeceklerdir. Zaten onlar hemen anlarlar. Deneyiminiz var mı yok mu? Yoksa 15.000 lirayla, bu işin ortalaması 15.000'dir. Başlarsınız. Neyse başladınız diyelim, geldiniz. Adapte olmaya çalışın. İşi yapmaya çalışın. DJ'leri bulup isteyebilirsiniz. Onlar da vardır. Bu grubun bağlantısını temin edebilirsiniz. Bir sonraki sezonda görüşmek <laughs> üzere falan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımda bu tarz bilgilendirici videolardan faydalanabileceğinizi ve kendinizi geliştirebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden sizi kanalımda görmek çok isterim. Abone olun.